Merhaba, hoş geldin. Evet, bugün yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. ClickFunnels'taki funnels'ımızı biraz daha geliştireceğiz. <clears throat> Şimdi ne yapalım? En son kaldığımız funnel'ı düzenleyelim. Şimdi öncelikle bir sayfamız açılsın. Evet, mail toplama iki idi en son yaptığımız. Daha önceki videoda da söylemiştim. İlk içerikte bazı sorunlarla karşılaştık. Ve şimdi ikincisini oluşturdum ve buradan devam ediyorum. Ki buradan anlayacağın üzere ClickFunnels'da birkaç tane bu şekilde funnel oluşturabiliyorsun. Hiçbir sorun yok. <clears throat> Şimdi şu funnel'ın adresini kopyalayalım tarayıcımıza ve geldik. Evet. Şimdi <clears throat> evet. Gördüğün gibi funnel'ımızın sayfası gayet güzel. BigCommerce falan falan falan. Hadi gel şuraya bir daha önceden girip denemiştim. Ve şimdi yeni bir sistem kuralım. Onursal diyelim. Şuraya da onursal at onursal nokta com diyelim. Bu arada bu gerçek bir mail adresi değil. Hani buraya mail göndermeye çalışma. Şimdi submit diyelim ve ne oluyor görelim. Gönderiliyor diyor. Gönderildikten sonra yine funnel'ımın giriş sayfasına geri geliyoruz gördüğün gibi. Şimdi gelelim bir de şu alana. Bir kullanıcı mail adresini girdiğinde ne oluyor onu da görmüş olursun. Şimdi gördüğün gibi ClickFunnels'ın kullanıcı arayüzünde Steps başlığının altındayım. Adımlar e, kısmındayım. Şimdi burada istatistikler var. Funnel'ımla alakalı. Gördün mü? Evet. Burada opt-in thank you yazıyor. Kontaklar kısmına gidiyorum. Ve kontaklar kısmına geldiğim zaman gördüğün gibi kullanıcı adı ve altında da maili gösteriliyor bana. Artık bu mail üzerinden Onursal'a istediğim gibi e-mail marketing yapabilirim. Ancak baştan da belirttiğim gibi şimdi buraya girdiğim zaman şimdi formu doldurdum. Kullanıcı submit yaptı. Bana formu gönderdi ve yine form doldurduğu sayfaya geldi. Burada bir hata var. Normalde bunun bir thank you page gibi bir sayfası olması lazım ki e, kullanıcı geldiği zaman, daha doğrusu formu doldurduğu zaman bir teşekkür şeyi görsün. Şimdi Steps'e geri dönüyorum. Steps'e geri döndükten sonra thank you sayfasına tekrardan oluşturacağım. Şimdi Bakın bunu da yine tüm şablonunu silip en baştan yapacağım. O yüzden herhangi bir şablonu seçebilirim. Nasıl olsa sileceğim. Ama hani en başta görmüş olduğum videoda da izlediğin gibi, vay be konuşabilsem çok şey anlatıyorum aslında da. Her neyse, en başta izlediğin içerikte hangi template'i seçmiştik? Bir onu bulmaya çalışacağım. Eğer görebilirsem, göremezsem hmm, göremezsem kendim yeni bir template oluşturarak devam edeceğim. Burada onu bulamadım ya. İlk kullandığımız kıvılcımlı mıvılcımlı hoplayan zıplayan insanlar vardı ama şimdi o şeyi bulamadım. Neredeydi? Opt-in. Neyse, thank you sayfası. Şunlardan herhangi bir template'i seçelim. Nasıl seçiyorduk? Select template diyerek template'imizi seçiyoruz. Ki buna fazla takılmayın. Nasıl olsa e, sayfayı editleyeceğim, düzenleyeceğim ve hepsini sil baştan yeniden yapacağım. Bunu nasıl yapacağım? Edit page diyeceğim. Evet. Thank you sayfasını gördünüz. Şimdi gelin öncelikle background'dan başlayalım. Arka planı bir bembeyaz yapalım önce. Tamam. Şimdi tüm bu alanı bir silelim. Tamam diyelim. Ve gördüğün gibi eski halime geri döndüm. Şimdi hemen Max Bounty'ye gidiyorum. Ve Max Bounty üzerinden daha önce e, incelemesini yaptığım ürünün sayfasına ulaşacağım. Ve bu alandan tekrardan düzenlemeleri yapacağız. Evet. Şimdi Max Bounty'yi bekleyelim. Ve Max Bounty geldi. Şimdi bu hesap doğru hesaptan girdim değil mi bu arada? Birkaç farklı hesap kullanınca böyle her şey birbirine girebiliyor. Ha tamam. Onursal I D'si. Tamam. Şimdi burada bookmarked yazıyor. Bookmarked üzerinden <clears throat> ha, BigCommerce Online Store. Bunu yapmıştık. Şimdi bunun üzerinden devam edelim. Şimdi neydi? Bu landing page üzerinden mi gidelim yoksa bigcommerce nokta com üzerinden mi gidelim? Hadi gel. bigcommerce nokta com olması lazımdı ana sayfası. Evet. Evet doğru.
Şimdi geliyorum ClickFunnels'a ve şunu kapatalım. Bu landing page'de. Şimdi oluşturmaya başlayalım. Add new section diyorum. Full width diyorum ve tam yüksek, e, tam bir genişlik sağlayacak şekilde oluşturmuş oluyorum. Add new section diyor. Gerek yok. Add new row diyelim. Bir tane column'u seçelim. Column oluşsun. Şimdi add new element diyelim. Elementimizin içerisine image koyalım. Resmimizi şimdi tekrar düzenleyelim. Gördüğün gibi burada bir çıkmıştı. Ne yapıyorum? Bunu bir silelim. Şimdi gelelim ürünün sayfasına. Şimdi bu sayfayı şöyle bir inceleyelim. Kaynakları, daha doğrusu şimdi bu başlık gözüküyor mu bir ona bir bakalım. BigCommerce'ün Help Center'ına bir geçelim. Şimdi sayfadaki sembolü yakalamaya çalışıyorum. Şu hani daha önceki içeriği izlemişsen orada görmüştüm. BigCommerce'ün bir sembolü, simgesi olması lazım. Burada bulabilecek miyiz öncelikle o simgeyi, ona bir bakalım. Eğer bulamazsak başka bir şekilde çözeceğiz. Her neyse şu an için bulamadık sanıyorum. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Son kapatılana gidelim. Yeni sekme, yer işaretleri. Şöyle geçmişte BigCommerce Help. Hayır. Bir saniye arkadaşlar. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Geçmişten son kapatılan ClickFunnels Login Page. Bu muydu? <clears throat> Evet, buydu. Şimdi incele diyelim. Şurada hemen Select an Element düğmesini tıklıyorum ve şuraya geliyorum. Gördüğün gibi burada logonun bulunduğu link çıktı. Copy link yapıyorum ve bunu hemen dönüyorum. Şuraya kopyala yapıştır yapıyorum ve BigCommerce geldi. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir tane de new element diyelim. Ne oluşturalım? Headline mi oluşturalım? Headline oluşturalım. Ee, thanks for subscribe our mail list diyelim. Hemen arkasından bir tane daha oluşturalım. Ee, Submit diyelim. Ona da şöyle bir şey yapalım. Ee, for more content, daha fazla içerik için click here diyelim. Şöyle click here yapalım. Hatta bunu koymayalım ya. Bunu hiç koymayalım arkadaşlar. Direkt düğme koyalım ya. Düğmeye tıklasın ve şey yapsın. Şöyle bir button koyalım. Bununla da Facebook sayfama yönlendirmeye çalışacağım. Böylece Facebook'a da gelmesini sağlarım. Facebook gruplarından birine yönlendiririm. Dur bakalım. Ya da bloguma yollarım. Blog da iyi bir seçenek. Ondan sonra our mail list. Ne diyelim buraya? Ee, for more tips click here. Daha fazla teknik taktik için buraya yönlen. Set action diyoruz. Set action'da şu sembolü bir kaldıralım arkadaşlar. Ve web sitemin e, adresini ekliyorum. H T T P S fazladan T koyduk. İki nokta üst üste slash slash w w w nokta affiliate manias nokta blogspot nokta com. Zaten bu bloğda YouTube kanalımın e, oynatma listesinde oluşturduğum blog sitesi. Bunu zaten biliyorsun. Şimdi bunu tıkladığı zaman kullanıcı doğrudan web siteme yönlenecek. İyidir. Başka bir şey yapmama gerek var mı? Hadi çok boş oldu bu. Birkaç tane daha şey yapalım. Ee, element ekleyelim. Bunun içine image koyalım. Şöyle güzel dolu dolu olsun. Şimdi şu resmi koymak istiyorum. Aslında şu metni olduğu gibi koysak harika olurdu da burası bir JPEG şeklinde düzenlenmemiş. Bayağı karakterleri falan kopyalamamız lazım. Eğer böyle bir şey yaparsak ya bayağı bir vakit alacak bu video için. Bakın şöyle yapalım. Hatta seçelim. Gördüğünüz gibi hepsi birer ayrı şey olacak ya. Element olacak. Burası section'lar. Evet, tek tek indiriyoruz. Yani resim olarak indiremeyeceğiz. Neyse, şunu alalım şimdilik. Gördüğün gibi buradaki resmin de e, kaynağı olan U R L geldi. Şimdi ben bu U R L'yi, daha doğrusu linki kopyalıyorum ve hemen şuraya geliyorum. Demo image'ın üzerine tıklıyorum ve image kısmını silerek komple bunu yüklüyorum. Evet. Şimdi bir bakalım. Save yapalım.
Ne diyor? Warning, change to default S E O page title. Title, title, title. Başla ne diyelim? Big Commerce yapalım. Big Commerce yapalım. Tamam. Oldu. Save yapalım. Bir sorun çıkmaz umarım. Evet, güzel. Şimdi bir aksilik olup olmadığını görmek için şöyle bir preview yapalım. Bir gözlemleyelim. Bakalım her şey istediğimiz gibi çalışacak mı? Evet, gördüğün gibi gayet güzel. Thanks for subscribe our mail list. For more tip click here. Tıkladığımız zaman siteye gitmeyi bekliyoruz. Bir bakalım. Affiliate manias nokta blogspot nokta com. Bir saniye. Burada bir sorun çıktı. Nedir bir bakalım. Şimdi click here bir daha tıklayalım. Böyle sorunlarla karşılaşırsanız ee, ne yapman gerektiğini de görmüş olursun. Şimdi set action'dı değil mi? Evet. H T T P S W W affiliate manias nokta blogspot nokta com. Doğru değil mi? Affiliate Mania. Acaba W W'dan dolayı mı problem çıkarttı? H T T P S de var. Tamam. Şöyle back yapalım. Save yapalım. Bir daha deneyelim. Şimdi şunu bir kapatalım. Preview yaparak ön izlemesini yapalım. Click here diyor. Bakalım tekrar bir sorunla karşılaşacağız mı? Evet, karşılaşmadık. W W koyduğumuz için bir problem oldu. Bazen bu şekilde problemlerle karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden sayfayı yayınlamadan önce muhakkak bunu bir kontrolünü yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemize de gelmiş olduk. Evet, güzel, tamam. Her şey yolunda. Peki bunu yaptık. Şimdi tekrar dönelim ClickBank'e, şey, ClickFunnels'a. Funnel'ımızın en başına dönelim. Şimdi ilk etapta e, benim paylaşacağım link gördüğün gibi şu en üstte yer alan, daha doğrusu funnel'ımızın ilk giriş sayfası, yani kullanıcının veri alacağımız sayfası bu olacak. Şimdi bir bakalım bakalım bu veri alacağımız sayfada değişiklikler yaptık. Şimdi neler olacak? Bak. Şimdi buna onursal e, diyelim. Onursal at x y z nokta com olsun. Şimdi az önce submit butonuna bastığımız zaman ne yapıyordu? Tekrar bu sayfaya geliyordu. Şimdi submit butonuna basalım. Bakalım ne olacak. Gönderiliyor diyor ve gördüğün gibi thank you sayfasına geldi. Benim hiçbir şey ekstradan bir kod yazmama, bir düğme e, koymama ya da bir eylem koymama gerek kalmadı gördüğün gibi. Yani yapman gereken tek şey şu. Bir opt-in formu oluşturduktan sonra bir de thank you for, e, thank you sayfasını düzenlediğin an zaten otomatikman e, gidecek. Hatta yeni bir adım ekleyerek funnel'ınızın e, birkaç bölüm kadar uzatabilirsiniz. Yani az önce thank you sayfasını gördünüz ya. Thank you sayfası gibi bir thank you sayfası daha oluşturabilirsiniz. Ama genellikle bu anlamsız kaçacaktır. O yüzden yeni bir adım e, yüklemenize bence gerek yok. Ama yine de böyle bir adım yüklemek isterseniz add new step diyerekten oluşturabilirsiniz. Ama funnel mantığı genellikle bir mail listesi girdiğiniz alandan oluşur. Artı e, bir de thank you sayfasından oluşur. Yani çok fazla bunu kaos haline getirmenin bir esprisi yok açıkçası. Gördüğün gibi buradaki her şeyi kullanabiliyoruz. Evet, videomuz kaç dakika olmuş? on beş on altı dakika olmuş. Şimdi yapabileceğimiz başka bir şeyler var mı gösterebileceğim? Öncelikle ona gideyim, onu göstereyim. Overview, otomasyonlar, publishing dediğimiz şu publishing'e de bir basalım. Ne olacağını bir görelim. Path kısmı gözüküyor. Funnel kısmı opt-in. Bunda bir sıkıntı yok. Bir saniye bir bakalım. Ve opt-in tamamdır. Burada opt-in'leri düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Funnel adımının da path'i burada bu şekilde gözüküyor. Başka bir şey yapabilir miyiz? Şimdilik bunları e, bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Daha sonra vaktimiz olursa adımları nasıl yükleyeceğinizi de, daha doğrusu adımlar dedim, yanlış söyledim ama overview'e gelelim. Edit page diyelim yine. Size burada hazır vaktimiz varken şunu da göstereyim. Evet, kapatmadan önce şurada settings'e gelelim. İntegrasyon ve S E O metadata.
Burada meta data kısmında gördüğün gibi title'ları, description'ları, anahtar kelimelerinizi, yazarlarınızı, social image'larınızı falan her şeyi düzenleyebilirsiniz. Şimdi başlık olarak ne yazalım? BigCommerce diyelim. BigCommerce yazalım. Description alanına e, easiest commerce with Big Commerce. Şimdi bunu yaptıktan sonra size ne yapmaya çalıştığımı <laughs> anlatacağım. Şimdi e, biz daha önce blog sitesi kurduğumuzda zaten biliyorsun Blogspot üzerinden e, çeşitli düzenlemeler yapmıştık ve sitemizin tarayıcıda e, görünen kısmı bildiğin gibi bu başlıklardır. Blogspot'ta da bunu düzenlemiştik. Aynı Blogspot'ta yaptığımız şeyleri burada da yapıyoruz aslında. Hem sitemiz için bir başlık kurmuş oluyoruz hem de description alanında Easiest Commerce with Big Commerce e, gibi bir çeşitli sitemizi tanımlayacak bir takım e, metinleri giriyoruz. Hepsi bu. Eğer anahtar kelime olarak girmek isterseniz de şöyle e-commerce gibi, bunlar S E O araçları için oldukça önemli. Ancak burada S E O'ya ihtiyaç duyacak mısınız? Bunu bir dahaki bölümde konuşuruz. Bir de social image diyor. Buna da bir yükleme yapalım. Add image diyelim şuraya. Bir saniye ya, olmadı. Upload yapalım. Upload yaptıktan sonra gösteririz. Şöyle masa üstünde bir gösterelim hatta. Masa üstünde I, Y, Y diyor. Şunu bir koyalım. Starting upload diyor. Upload done diyor. Tamam. Tamam. Gayet güzel. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Gördüğün gibi S E O ile alakalı da yapabileceğin kısımlardan biri de bu. Bir diğeri nedir? Şimdi burada dediğim gibi site başlığımı, sitemin description alanını belirledim. Bu H T M L e, sayfa düzeninde gördüğün alanlar zaten. Eğer ki Blogspot'ta blog nasıl oluşturulur video serisini izlediysen bunların ne anlama geldiğini az çok biliyorsun. Ve bunları tamamladığıma göre şöyle bir save edelim. Ve bu işi burada bitirelim. Şimdi settings alanına girip tracking code alanına girecek olursanız e, burada iki tane bir iki tane başlıkla karşılaşacaksınız. Bunlardan biri header code, diğeri ise footer code. Footer code için bir şey yapmanıza gerek yok. Onunla şimdi uğraşmayın. Edit H T M L code oldukça önemli. Bu header code kısmına Google Analytics'ten almış olduğunuz takip kodunu, Facebook Pixel kodlarını buraya ekleyebilirsiniz.
Biz e, blog sitesi oluştururken blogger nokta com'da tema üzerinden bunu yapılandırmasını yapıyorduk. Ki bu header kodlarına e, yapıştıracağınız etiketler orada zaten birebir tema üzerinden yapılabiliyordu. Ancak burada böyle bir temaya doğrudan ulaşma şansımız yok. Bu yüzden settings alanında, ayarlar alanındaki e, tracking code alanına ulaşmanız gerekiyor. Ve tüm tracking kodlarınızı buraya ekleyebilirsiniz. Özellikle ücretli reklamlara çıkacaksanız bu tracking kodları eklemenizde fayda var. Tamam ama bu ücretli reklama çıkmamız gerçekten gerekiyor mu? E, ClickFunnels sisteminde bu kadar para vererek bu işlemleri yapmamız lazım mı? Gerekli mi? Ya da e, S E O için ne tür düzenlemeler yaparız? S E O ayarlamaları yapmamız gerekiyor mu? Gibi soruları da bir sonraki videoda bıra- videoya bırakalım. Fazla uzatmayalım. Zaten yirmi iki dakika olmuş. Dediğim gibi bu videoda e, istedim ki sana e, bu kodları nasıl yapacağını da göstereyim. Ha, bunun dışında şöyle bir şey yapabiliriz. Olmazsa satışa yönelik direkt ürün satabileceğiniz funnel sistemlerini de oluşturabiliyorsunuz. Bu satışla ilgili ayarlamaları nasıl yapacağız? Satış düğmelerini nasıl ekleyeceğiz? Ee, ya da satış yapabilmek için gerekli e, adaptasyonlarımızı nasıl yapacağız? Bunları da bir sonraki videoda konuşuruz. Dediğim gibi bir sonraki video ya e, S E O ile alakalı bu düzenlemeleri yapmamız gerekiyor mu? Bunun üzerine olur. Pazarlama için affiliate olarak bir pazarlama yapmak için bu sistem mantıklı mı? Bunu konuşuruz. Ya da dediğim gibi yeni bir funnel sistemi oluşturarak diğer oluşturulabilecek funnel türlerini de görebiliriz. İstersen bu videonun altına hangisini daha önce görmek istediğini yazarsan ona göre videoyu öne alırız. Neyse şimdi burada e, bunu tamamlayalım. İzlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine ClickFunnels ile alakalı kafana takılan sorular varsa ya da herhangi bir soru varsa ClickFunnels dışında da bunları videonun altına yorum olarak belirttiğin zaman bunu en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım senin için. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal şimdilik.